Bizi görmesi adına sizin attığınız her like benim için çok önemli. Ana! Bu klan kimin klanı böyle he? Bu tatlı klan kimin klanı mı? İki seviye bak şunun tatlılığına bir bak. Belediye binası dokuz bir köy görmekteyim. Çok güzel, çok minnoş. Hero'larının seviyesi de iyi bak ha. Arkadaşlar zaten bizim klanımızda dandik adam bulamazsınız. Bizim ara klanımızda alfa adam bulursunuz. Alfa adamlardan bir tanesi şekil A. Evet, ziyaret edelim şöyle. Bağışlarınızı aktif tutun bu arada. Bak yan klan size emanet. Ben bilmem yeğenim. Ben bilmem. Girdiğimde böyle bağış isteği falan görürsem bozuşuruk. Ay.
Bizde abi o iş. Merak etme sen.
Hadi bakalım. Evet, ordu kombinasyonuna bakmak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Allah! İşte görüyor musun? İşte kudret. İşte güç. İşte söylenecek güzel söz bulamadım. Mükemmel. Bu ordu da benim ordum bu arada. Benim klanımda olan adamların benim ordu kombinasyonumla saldırması e, tabii ki de şaşırtıcı bir durum değil ama bizi daha da güçlü yapıyor. Tabii ki öyle. Barbar kralı yatıyor. Kraliçeyi de bir an önce yatır ama ligler geliyor. Dur yatırma. Acele etme, sakin olalım. E, liglere bomba gibi hazır olun aga. Liglerde bütün klana ligde görmek istiyorum. Tamam mı? Bütün klan aktif bir şekilde saldırsın. Şu Saydel üç hesabı benim arkadaşlar. Onu ben çıkartacağım gerekirse. Gelmek isteyen olursa onun haricinde gelsin. Ama şu an harici olarak klana adam alımı yapmayın arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü on on beş kişi göndereceğim ben bu klana. Ee, şu an ana klanımızdan. Onlar da şöyle lige girsin abi, parçalayın atın ortalığı.
Abi zaten Gümüş iki ligi ya.
Anlaştık. Olsun. Daha da çok iyi parçalayın. <laughs> Zaten üçüncü klanı da açacağız.
Yaparız yaparız.
Bak Yusuf var. Yusuf gibi şöyle dört beş tane daha sağlam adam bulduk mu? Üçüncü klanı hemen yapıştıracağım abi. Hemen. Ondan sonra herkes hızlıca kupa kasmaya başlayacak. Fullleyecek hesabını hızlıca kupa kasmaya başlayacak. Ondan sonra ben bütün klanlardan gelip video çekeceğim. <laughs> Bana video konusu çıkacak. Evet. Uzun süredir Golem Farklı kullanıyordum. Yeni ordular elime al, e, alıştırmak için tazıya geçtim. İşte bu. Yani bu oyundaki mantığınızın bu olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa gelişemezsiniz. Aynı orduyla saldırmayın. Valkyrie'yi çok seviyorum. Bayılıyorum. Valkyrie kadar güçlü bir ordu olduğunu gerçekten düşünmüyorum. Ancak devamlı Valkyrie ile saldırırsan tazı balonu unutursun. Hibriti unutursun. Anlaştık mı? Bunları yani teğet geçmeyeceğiz. Hepsiyle mesela bir ay Valkyrie ile saldır veya iki hafta. İki haftanın sonunda ordu kombinasyonunu değiştir. Ya gerekirse hakikaten bak Elektro'ya bile geçin. Problem değil. Yani şimdi Elektro'nun trollünü falan yapıyoruz da arkadaşlar. Ben, benim amacım Özellikle ya bu kitleyi bütün ordularda profesyonelleşmesine şey yapmak, alıştırmak. Benim için önemli olan bu. Bu ekibin bütün orduyla, ordularla arkadaşlar arasının iyi olması lazım. İşte bir orduda aşırı profesyonelleşmektense bütün ordularda profesyonelleşmek her zaman iyidir. Ha şöyle de bir durum var. Siz şimdi yarın bir gün belediye binası on dört oldunuz, kupa kasacaksınız değil mi? İşte o zaman bir tane ordu seçeceksiniz. Anlaştık mı? O zaman bir tane orduda en iyisi olacaksınız. Bu kadar basit. Oyunun kuralı bu kadar basit. Ama bu zamana kadar bütün ordulara elinizi alıştırın ve hangisinde daha iyi olduğunuzu siz karar verin.